Yapıyorum dedim. Memo sana bunları telefonda söyleyen ben. Kalkıyorsun bana diyorsun ki e, izlenmem düştü, sen o yüzden millete sarıyorsun. Kendisi bana sardı Memo. Durduk yere kendisi bana küfür ediyor, hakaret ediyor Memo. Sen niye bunları görmüyorsun? İki yüzlü Memo seni he? Niye bunları görmüyorsun Memo, iki yüzlü seni? Yüzlü yalaka seni. Milletin yalakalığını yapacaksın diye gelip bana bacı dediğin, kardeş dediğin saldırıyorsun burada. Sen böyle bir insansın işte. Anladın mı Memo?
Onu konuşun ama konuşun. Ben kendi adıma Hülya Mizgin o şahıstan geçtikten sonra veya o şahıstan öncesi ben herhangi biriyle görmedim. Ne bir aşkını görmüşüm ne bir ilişkisini. Ha Cansu'dan yana da şunu söyleyeyim. Yani şöyle kaoslara girmeyin. Birilerini başka insanlar da bu koymayın. Herkes önüne baksın yoluna. Gerek yok yani.
Ya e, Azat, kardeşim zaten bana s**sın. Durduk yere kadın bana sallıyor. Durduk yere kadın bana küfür ediyor. Diyor ki ben Hülya'yı tanıttım. Ya sen kimsin sen Hülya'yı tanıtmasın? Hadi diyelim ki tanıttın, Allah razı olsun derim. Ama sen tanımadın. Ben sizi tanımıyorken ben sana üç bin, beş bin, on bin hanginiz beni tanıtmadınız? Ben kendi kendimi burada tanıtmışım. Kendi emeklerimle. Etiket takmışım, milleti eğlendirmişim, güldürmüşüm, tanıtmışım. Tas, pastayı, su iç, çay içmişim, kendimi tanıtmışım, millete komiklik yapmışım, izletmişim. Ama e, üstüme erkekler alarak, kötü şeyler, ahlaksızlıklar yaparak yapmamışım. Kendi emeğimle yapmışım. Kimse beni tanıtmamış yani burada. Hadi tanıtsanız da bunda bir şey yok ama kimse beni tanıtmamış. Yeter artık. Kız benim başım ağrıdı bugün. Vallahi billahi başım ağrı gidip şu an kafam davul gibi. Sırf bu, sırf Kader yanıma gelmiş diye bana öyle yapıyor ee, Azat. Arkadaşı Kader burada, arası bozulmuş. Kader benim evime gelmiş ki onunla ne alakalı konuşuyoruz. Ne onun muhabbeti geçiyor, ne onun adı geçiyor. Kadın durduk yere pat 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 Hülya da Hülya, Hülya da Hülya, Hülya. Yerine girsen de Hülya da. Hülya en azından ahlaksızlık, namussuzluk, şerefsizlik yaparak burada kendini izletmiyor kızım. Benden uzak durun. Ben istesem yayınımı şu an yüz bin yaparım. Hadi ben buradan biri, hadi şimdi Azat'la sevgili olayım. Azat sevgili olak, gel hele burada yayın yapak. Bak nasıl insanlarımızı izler Azat, gel. Gel Azat, nasıl insanlar ahlaksızlığımızı izler Azat. Gel.
on gün biriyle on gün başkasıyla.
Gel burada birbirimizi öpelim. Gel burada birbirimizi öpelim, birbirimize sarılalım.
Yani.
Bak nasıl yayın tavan olur Azat, gel. Bak nasıl insanlar izler. Önemli olan bu değil kızım.
Nedir ben?
Anladınız mı? Ben yemek yaparak, temizliğimi yaparak evimdeyim, çoluk çocuğumlayım. Kimseye, kimseyle işim yok. Ben bu şekilde yıllardır izlenen bir insanım. Siz bana sataştığınız için kavga ve kaos çıkıyor.
Evet.
Anladınız mı? Şimdi ben aynılarını yapsam oho kimler kimler izler. Azat önce, Azat önce aşk oyunu yapıyoruz.
Şimdi sen, sen
Her istediğimizi yapıyoruz. Sonra kavga kaos yapıyoruz Azat. Bak nasıl bizi binlerce kişi izler.
tamam. Tabii ki ne zaman yapıyoruz?
Bu kadar kolay yani. Bu kadar kolay.
Ne zaman yapacağız?
Siz böyle ahlaksızlara, böyle edepsizlere destek olduğunuz sürece burada daha çok ahlaksızlık, namussuzluk gözünüzün önünde yapılmaya devam edilecek. Anladınız mı? Seni savunanlar da senin gibi. Bana o kadar ahlaksız dediniz, bilmem ne dediniz. Buradaki herkese söylüyorum. Lan onun yaptığının hangi çeyreğini ben burada yapmışım he? Neymiş köprü altına gitmişim demişim ki ay şöyle böyle. E ne olmuş, şaka yapmışız. Bu şaka farklı bir şey. Uygulamak, yapmak farklı bir şey. Kimse namusunu yerde bulmamış. Bir insanın namusu olsun, bir şerefi olsun. Bir ya bir, bir kadın nasıl başka erkeklerin vücuduna değdirir elini? Yeter. Ne istiyorsun ki, kendi namusuna bak. Ne yeter o? Yeterse o zaman bir daha konuşmayacak. Rezil seni. İnşallah Rabbim herkes senin gerçek rezilliklerini, gerçek yüzünü görür. Kurban olduğum Allah'ım. Kurban olduğum Rabbim. İzlenme uğruna, para uğruna, prim uğruna her gün farklı adamlar eve geliyor. Çocuklar yurtta. Hiç mi görmüyorsunuz? Puh, hiç mi görmüyorsunuz? He? Hiç mi görmüyorsunuz? He? Müco geldi diye ağzıma sıçtınız. Ben Müco'yu arayayım dedim aşko gel yarın. Dur hele. Müco geldi diye dediniz ki ki çocukların babasıdır. Adam da yaş yetmiş, iş bitmiş. Hiç de yok onda. Azat ya yaşlı başlı adam. Bana etmediğiniz şey kalmadı lan. Bana ahlaksız dediniz. Bana porno çekiliyorlar. Görmüyor musunuz? He? Anladım biliyor musun? Sanki görmüyorsun.
Tövbe yarabbim.
Bu, bu sana ders olsun, bir daha da benimle uğraşma. Benimle uğraştığın sürece senin daha çok rezilliklerini söylerim, konuşurum. İnşallah e, bu TikTok'taki herkes de beni duysun. Bak ben size buradakilere söylüyorum. Bir insan, bir kadın arkadaşının sevgilisiyle gider görüşür mü lan? Puh! Onu savunanlar, onun yanında duranlar da puh size de. Tamam. Demek ki bir gün sizin en yakın arkadaşınız gelecek, sizin de kocanızı elinizden aldı mı? Sizin kocanızla gizli buluştu mu? Demek ki onlar size yaranır. Siz de demek ki onu savunanlar da onun gibi rezil. Anladınız mı? Lan arkadaşını bir insan arkadaşının sevgilisiyle görüşür mü? Daha yatakta kalmayı, öpüşmeyi, sevişmeyi geçiyorum. Bir insan arkadaşının sevgilisiyle Gizli gizli görüşür mü? He? Ahlaksızlığı görmüyor musunuz lan? Görmüyor musunuz lan? He? Edepten bahseden sen. Görmüyorlar mı senin ahlaksızlıklarını? Arkadaşının sevgilisiyle gidiyorsun görüşüyorsun. Yani nasıl için el verdi? Nasıl üzülmedin? Nasıl ayakları seni o adamın yanına götürdü? Nasıl o adamla oturup konuşabildin? He? Nasıl yapabildin? Bir kadın bir arkadaşına bunu nasıl yapar lan? Nasıl yapar lan bir adam? Bir Azat, şimdi senin arkadaşın var, erkek arkadaşın var. Tamam mı? Gidiyor senin kız arkadaşınla görüşüyor. Ne yaparsın Azat?
Namussuzluktur. O adamı vururum.
E bunlar yani bunları mı savunuyorsunuz siz? Bunları mı savunuyorsunuz lan? He? Bu insanları mı savunuyorsunuz siz? Kalktınız bana dediniz ki işte yok efendim Hülya orada kavga ediyor, burada kavga ediyor. Benim ufak tefek şeylerimi hep söylediniz. Peki o magazinlere söylüyorum. Niye bunların rezilliklerini görmüyorsunuz? Demek ki siz de iki yüzlüsünüz. Hani millete ahlaksız diyorsunuz ya. Sizin gözünüzün önünde yapılan her ahlaksızlığı görmüyorsunuz işte. Sizin gözünüzün önünde bu ahlaksızlıklar. Bu şeyime kalkıp namussuz diyorsunuz. Bilmem ne. E sizin gözünüzün önünde niye bunlar görmüyorsunuz? Niye görmüyorsunuz? Diyorsanız namus, haysiyetli olsa arkadaşının sevgilisiyle görüşmez. Ben ben böyle bir şey yapacağım Allah'ım kurban olduğum Rabbim benim canımı al, o ayaklarım oraya gider daha iyi. Yani bir de senin olacak. Bir de senin gibi şeyleri yapan insanlara yapıyorlar.
Abla. Abla.
Olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Hülya abla. Müsaaden var mı? İki dakika bir şey konuşacağım, ben sonra ineceğim. Senin yayının ama iki dakika bir şey konuşayım. Ben sadece böyle bu topluma izleyenlere ki bir, da, bir dua okuyup böyle çıkacağım. İnşallah da başlayıp. Vakti zamanında yaptığım hatalardan ötürü ve muhatap olmamam gereken insanlarla muhatap olduğumdan dolayı bu söyleyeceklerim pek pek kale almazsınız. Ama şu son bir aydır, bir buçuk aydır TikTok'un içinde olan saçma sapan iğrenç kaoslar için söylüyorum bunu. Umarım artık namussuzlara, çoluğunu çocuğuna sahip çıkmayanlara, anaya bacıya yedi yirmi dört küfür edenlere, böyle elbise değiştirir gibi sevgili değiştirenlere, namussuzluğu normalleştirenlere destek vermezsiniz, destek olmazsınız. Bu kadar, sadece bunu söylemek istiyorum. İnşallah diyorum. Başka da diyeceğim bir şey yok. Çok normalleşti. Ahlaksızlık, edepsizlik, bir yanlışlar. Ben bunu pişmanlardır. Umarım bu tarz şeyler anne çıkar. Baba olan, evlat olan anaya küfür et, anaya küfür etti.
Geçti artık. Yani
Bu magazin, bir dakika, bu magazinlere sesleniyorum.
ne bileyim.
Hani magazinler edepten, namustan, ahlaktan bahsediyorsunuz. Sizin gözünüzün önünde her gün o yatak odasına farklı adamlar giriyor, sesinizi çıkarmıyorsunuz.
Hani bir insana arkadaş
Gözünüzün önünde ki biz hap içiyoruz, biz madde içiyoruz. Madde, evinize aldığınız adamların madde içtiğini bile bile eve alıyorsunuz. Hiç mi çocuklarınızın kıymeti değeri yok? E hiç mi bunları he? Edepten, namustan bahsedenler size. Size söylüyorum. Yeto yeto. Hani insanlara laf söylüyorsunuz ya. Niye bunları görmüyorsunuz? Peki bu magazinlere diyorum. Siz ister misiniz ki biri gelsin sizin kocanızı elinizden alsın. Kocanız da gitsin görüşsün gizli gizli sizin en yakın arkadaşınız. Böyle insanları mı savunuyorsunuz he?
Ayıp.
İnşallah Rabbim tez zamanda hepinizin gözünü açsın. İnşallah Rabbim tez zamanda herkesin gözünü açar. Böyle ahlaksızlar, ahlaksızlar. Ben kalktım kızlara şaka yapıyorum diye diyorum ki vıttık yiyenler, parmak yiyenler, vıttık vıttık. Bu laflarıma kıyametleri koparıyorsunuz. Sizin gözünüzün önünde ne ana bırakıyorlar, ne çocuk bırakıyorlar, ne madde bırakıyorlar, ne içki bırakıyorlar, ne şeref bırakıyorlar, ne haysiyet. Bunları mı savunuyorsunuz he? Gözünüzün önünde yapılıyor, gözünüzün önünde. Gözünüzün önünde. Bana da gelince namus bekçiliği anca yaparsınız. Neymiş yanlışlıkla tişörtümü açmışım. Aa, aa, bak namussuz. Bu mu namussuzluk he? Gözünüzün önünde yap, gözünüzün önünde porno çekiliyor. Görmüyor musunuz he? Gözünüzün önünde lan. Benim çocuğuma laf söylüyor. Millet çoluk çocuğunu bırakmış orada burada. Çocuklarını bırakmışlar, erkek peşinde konuşuyorlar. Her gün biri evde. Saçlar ıslak, duştan sıkılıyor. Hiç mi bunları görmüyorsunuz he? Namustan, şereften bahsedenler size. Gözünüzün önünde diyorlar ki biz içki içiyoruz. Gözünüzün önünde diyorlar ki biz e, madde kullanıyoruz. Gözünüzün önünde diyorlar ki madde içenler bizim eve gelmiş. Hiç mi bunları görmüyorsunuz he? Hesabınıza gelenleri görüyor, hesabınıza gelmeyenleri de görmüyorsunuz. Siz Rabbim tez zamanda hepinizin inşallah gözünü açar da artık gerçekleri görürsünüz. Sen yokken bu TikTok böyle değildi. Sen çıktıktan sonra bu TikTok çok bozuldu. Herkes anaya, bacıya, çoluk çocuğa, yedi ceddimize, hepimize birbirine küfür etmeye başladı. Herkes öyle yaptı.
az önce diyor ya İbo'ya sor.
Öyle bir şey yoktu.
Hadi başla.
Senden sonra ne ben kızlar, ben ne, ben ne? Benim de ufak tefek hatalarım var. Ama ne zaman benim böyle bir ahlaksızlık, böyle bir namussuzluk yaptığımı gördünüz? Benim erkek arkadaşım bile geldi ki biz ciddiydik, evlenmeyi düşünüyoruz. Azat biliyor. Geldi yanımda burada geldi değil mi? Çocuklar evde yoktu. Bir sürü teyzeler vardı, komşular vardı yanımızda. İnsanlar kötü bir şey demesin, insanlar yanlış anlamasın, arkamızdan kötü bir şey demesin diye. Ben de diyorum ki hani dikkat edelim. Kimse hani demesin de bak edepsizler, ahlaksızlar, şudur budur bilmem nedir. Ben bunları bile düşünen bir insanım.
Ama gözünüzün önünde porno çekiliyor. Siz porno demek ki seviyorsunuz. Siz ahlaksızlık seviyorsunuz demek ki. He? Artık bunları görün. Sen millete kalkıyor, millete hakaret ederek her gün izleniyor. Millete ana bacı küfür ederek her gün izleniyor. Yeter artık, yeter. Yeto. Yeto. Benim bir tane sevgilim oldu diye benim ağzıma sıçtınız. Otelci dediniz, o dediniz, bu dediniz, şu dediniz, bilmem ne dediniz. Dedim. Ben millet prim için erkekleri kullanmamışım. Prim için namussuzluk yapmamışım.
Doğru.
İnşallah Rabbim tez zamanda hepinizin gözünü açar. Başka da bir şey söylemiyorum. Bak başıma ağrılar girdi. Başıma ağrı.
Ben de seviyorum.
Yakında herkes senin gerçek yüzünü görecek zaten. Sen bekle. Yakında herkes senin o gerçek yüzünü görecek. Görecekler senin gerçek yüzünü. Dobrayım diyor. Dobralık ekran önünde sevişmek, öpüşmek değil değil. Dobralık ekran önünde sevişmek, öpüşmek, porno çekmek değil. Bu mu dürüstlük lan? He? Bu mu? İnşallah herkes senin gerçek yüzünü görür. Git hadi Mükremin'le Çağla sana neler söyledi. Şimdi git Mükremin'le Çağla'ya hadi. Hadi. Ay başıma ağrılar girdi. Vallahi yeter.
Yine gidiyor. İbo, İbo seni seviyorum baba. Görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Dikkat et canımsın.
Ben yeter bu kadar prim aldım yeter baba on beş dakikada. Bereket var.
İbo kardeşim sen de kendine yok. Benim başım ağrıdı artık yeter.
Abla ben de gidiyorum zaten. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Başka diyecek bir şeyim yok zaten. Dün de biz kimseyi anmadık. Bazıları bak şunu söyleyeyim sadece. Hani ne kadar iğrenç bir şeydir ki a bunu yapmıyorsan senin çocuğuna söveriz. A bunu yapmıyorsan senin anana söveriz. Hani burası artık böyle iğrenç bir yer oldu biliyor musun? Aldırma boş ver. Vallahi bak it yürür kervan yürür abla. Takma kafana. Kendinize iyi bakın.
Ya merak etme, o magazinler de onun gerçek yüzünü öğrenecek. Millete diyor ki ben korkudan onlarla konuşmuyorum ki.
Yok, magazinlerin de kalkıp anaya, bacıya, çocuğa küfür etmesi normal değil.
Ben, ben,
Zaten bunu da normalleştirdiler. Namussuzluğu da normalleştirdiler. Birbirlerinin sevgililerine, karılarına, kocalarına göz koymayı da normalleştirdiler. Çocuklarını siktir etmeyi de normalleştirdiler.
e ben bu, ben, e, İbo ben bunları burada yapsaydım şu an bana neler etmişlerdi.
Boş ver. Aynen öyle. Aynen öyle.
Abo bana neler etmişlerdi, bana neler etmişlerdi, bana neler etmişlerdi.
İnsanlar işte bunu seviyor, anladın mı? Böyle olman lazım. Çocuğunu siktir edeceksin, her gün biriyle yatacaksın, açacaksın eve, orada takılacaksın, öpüşeceksin, ya içeceksin, uyuşturucular içeceksin, seni severler. Yeteneği olan şarkı söylesin, e, bilgi verici şeyler paylaşsınlar ama artık rezillikler yeter. Bir ay, bir buçuk aydır vallahi billahi hani artık şaka gibi ha.
Çok tamam.
Bakıyorum böyle diyorum nasıl bir yer oldu burası.
Herkes onun rezilliklerini. Yarın acaba hangi adamı eve alacak üstüne çekecek?
Abla ben çıktım, görüşürüz, dikkat et.
Tamam hadi ki bu görüşürüz.
Kadere de selam söyle, hadi Allah'a emanet. Hadi.
Kapat.
Bu sana yetmiştir bunlar. İnşallah hepiniz yüzünüz gerçek, inşallah hepiniz gözünüzü açarsınız. Böyle bir ahlaksıza hediye de atmazsınız, uzakta durursunuz. Kurban olduğum Rabbim inşallah. Rezil seni. Acaba birkaç gün sonra e, hangi adam eve alacak veya kime saldıracak veya kime küfür edecek? İzleyin. İzleyin birkaç gün sonra hangi adam eve alacak? Ay bir insan nasıl yatak odasına her gün farklı adamlar alır? Ay ben kurban olarım. Bir tane adamın ama bilmem neyime. Ya bu ne oldu la? Ya bu ne oldu? Bu kadar mı zevkimiz çocuklarımızdan kıymetli? Hı? Bu kadar mı kıymetli? Ya bu adam bu olanlar bu olmayanlar size. Bizim de midemiz yok. Biraz mide mide. Biraz mide. Mide. E bana da söylüyor. E bu çocuk düşman zaten. Magazin, magazinler onun yanında masada duran birkaç kişi. Siz sanıyorsunuz ki sizi mi seviyor? Vallahi billah sizi sevmiyor. Sadece sizden korkuyor. Geçici bir dönem sizinle iyi geçirmeye çalışıyor. Ta ki parasını biriktirsin, çuvalını doldursun, istediğini ele alsın, sonra ilk önce size küfür edecek. Bunu bilin. Aa, size buraya yazıyorum. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Bu sana yetti. Yeter. Hadi şimdi naş. E Yusuf'la az mı otele gitti? Yusuf'la otellere gidiyordu ya ekran önünde bir. Yusuf'la az mı? Yusuf'la az mı otellere gittin? Keşke Yusuf bir değil, iki değil, üç değil.